Tevrat'ta kodlanmış olarak yer alan Adnan Oktar ve Harun Yahya isimleri Harun Yahya kitaplarına işaret etmektedir. Harun Yahya ifadesi Tevrat'ta on iki ayrı yerde kodlanmıştır. Kodlama sistemi Tevrat bölümleri arasında yapılan harf taraması şeklindedir. Bu tarama sonucunda eşit harf aralıkları arasında sıralanmış olarak ilgili kelimeler bulunmaktadır. Örneğin şu an gördüğünüz tabloda kodlama sistemiyle Harun Yahya ismini oluşturan harfler Tevrat'ın Levililer ona bir ve Sayılar beşe yirmi bir bölümleri arasındaki pasajlarda iki bin üç harfte bir H, iki bin üç harfte bir A, R, U, N, Y, A, H, Y ve A harfleri gelecek şekilde eşit harf aralıklarıyla sıralanmıştır. Birinci tablo, Tevrat'ın Levililer ona bir ile Sayılar beşe yirmi bir arasında yer alan harfler bu kod sistemine göre incelendiğinde Harun Yahya ismiyle karşılaşmaktayız. Ayrıca Kur'an'da Hazreti İsa Aleyhisselam'ın sıfatlarından biri olarak geçen Allah'ın kelimesi ifadesi, doğaçlama konuşmak anında ifadesi, Allah tarafından yaratılmış ifadesi, aslan ve güzel koku kelimeleri de yine aynı bölümler arasında yer almaktadır. İkinci tablo. Tekvin bire bir, Yeremya otuz dörde iki arasındaki bölüm aynı metotla incelendiğinde ise ikinci defa Harun Yahya ismi görülmektedir. Diğer kelimelerse adı Allah'ın kelimesi ve ben, inanılır, güvenilir, sadık, yükselmek, yıldız gibi ve Allah'ın eli kelimeleri olup hepsi eşit harf aralıklarıyla tabloda yer almaktadır. Üçüncü tablo. Tekvin bire bir, Yunus dörde yedi arası incelendiğinde çıkan kelimeler Harun Yahya, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın sıfatlarından biri olan Allah'ın kelimesi ifadesi, derin düşünmek, araştırmak ve Rab, Tanrı, Yehova olmaktadır. Harun Yahya isminin üçüncü kez geçtiği yer bu tabloda görülmektedir. Dördüncü tablo. Tekvin bire bir, ikinci tarihler otuz altıya yirmi üç arasındaysa yine dördüncü kez Harun Yahya ismiyle karşılaşıyoruz. Beşinci tabloda Tekvin bire bir, ikinci tarihler otuz altıya yirmi üç arası bölümde Harun Yahya ismi Tevrat'ta beşinci kez karşımıza çıkmaktadır. Ayrıca Allah, arınma, iyileşme, Allah yaratır kelimelerinin yine eşit harf aralıklarıyla Tevrat'ta kodlanmış olduğunu da görmekteyiz. Altıncı tablo. Tevrat'ın sayılar on beşe yirmi dört ve Daniel ikiye kırk beş arasındaki bölümleri kapsamaktadır. Bu bölümde de altıncı defa Harun Yahya ismi geçmiştir. Ayrıca Allah'ın kelimesi ifadesi yetenekli, hünerli, bilgili, Allah onu ön plana çıkaracak ve gerçek kelimeleri aynı kod sistemiyle tespit edilmiştir.
yedinci tablo. Levililer on altıya yirmi dokuz, ikinci tarihler otuz altıya yirmi üç bölümleri arasını kapsamaktadır. Bu bölümde yedinci defa Harun Yahya ismi karşımıza çıkıyor. Ayrıca aslan gibi ifadesi de yine aynı bölümler arasında görülmektedir. sekizinci tabloda Tekvin bire bir, ikinci tarihler on dokuza beş arasında Tevrat kodlamasının sonuçları görülmektedir. Bu tabloda çıkan isimler ve kelimelerse şöyledir. Kalp sen Harun Yahya, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Kur'an'da geçen sıfatlarından biri olan Allah'ın kelimesi ifadesi ve konuşma, ders, konferans ifadeleri tabloda görülmektedir. Kalp sen Harun Yahya ifadesiyle sekizinci kez Harun Yahya isminin Tevrat'ta yer aldığı görülmektedir. dokuzuncu tablo. Tekvin bire bir, Ester yediye iki bölümlerindeki tespitleri içermektedir. Bu tabloda da dokuzuncu kez yine Harun Yahya isminin kodlandığı açık bir şekilde görülmektedir. Allah'ın kelimesi hayatta ifadesi, barış, esenlik, belirlemek ve yönetim kelimeleri de geçmektedir. onuncu tablo. Tevrat'ın Tekvin bire bir ve ikinci tarihler otuz altıya yirmi üç arasındaki bölümünde yapılan kodlama sonucunda Harun Yahya isminin onuncu kez geçtiği yer görülmektedir. Aynı bölümler arasında geçen diğer kelimelerse şöyledir. Allah'ın huzurunda sekine, üstünlük, görev, vazife, durdurmak. on birinci tablo. Tespitin yapıldığı bölümler Samuel on sekize otuz bir ve Daniel yediye iki arasında yer alan bu bölümdür. Tabloya baktığımızda yine Harun Yahya isminin geçtiği açık bir şekilde görülmektedir. Ayrıca bu tabloda Allah, yazılar, ortaya koymak, korumak kelimeleri de yer almaktadır. on ikinci tablo. Harun Yahya isminin geçtiği on ikinci tablo şu şekildedir. İşaya kırk bire yirmi yediden Ezekiel ona on dokuz arasında yer alan bölümler arasında kodlanmış olarak Harun Yahya, Kur'an'da Hazreti İsa Aleyhisselam'a hitaben kullanılan Allah'ın kelimesi ifadesi, Allah korkusu ve cesur kelimeleri açık bir şekilde göze çarpmaktadır. Esedullah yani Allah'ın arslanı ifadesi ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın sıfatlarından olan Allah'ın kelimesi ifadesi yaratılış birebirden Mısır'dan çıkış yirmi üçe yirmi yediye kadar olan bölümde yer almaktadır. Esedullah, Allah'ın arslanı ifadesi yanında Allah'ın kelimesi, Allah'ın hizbi, burnu bir delili, kırk yaşında, Mehdi, Yeşua, İsa, ortaya çıkan ve ümmi ifadeleri de tabloda yer almaktadır.
Tevrat'ta Adnan Oktar ismi kodlanmıştır. Samuel on ikiye on üç ve ikinci tarihler otuz altıya yirmi üç arasında yer alan Tevrat bölümlerinde Adnan Oktar adı, Allah'ın kelimesi ifadesi, Allah için çabala ifadesi, birlikte Allah'ı anın ifadesi, sonuç ve bir arkadaşla birlikte ifadelerine rastlıyoruz. Bu ifadelerde Tevrat'ta yine aynı kodlama sistemiyle karşımıza çıkmaktadır.